Merhaba sevgili Tekno Hall takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlere programlar veyahut da dosyalarımız silinmeden Windows 7 yüklü bir bilgisayarı herhangi bir USB veyahut da bir kurulum DVD'si olmadan nasıl Windows 10 yaparız, nasıl Windows 10'u yükseltiriz onu anlatacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, gördüğünüz gibi Windows 7 bilgisayarımız burada. Bu bir sanal bir bilgisayar. Ben sanal bir bilgisayar üzerinden anlatacağım. Sanal bilgisayarlar Windows'lara nasıl kurulur, nasıl yönetilir onunla da ilgili bir videom var. İlgilenen arkadaşlar kanalımdaki videolardan izleyebilirler. Herhangi bir kurulum USB'sine veyahut da DVD'sine ihtiyaç duymadan sadece internet aracılığıyla Windows 7 bir bilgisayarı nasıl Windows 10 yaparız? Üstelik bunu format atmadan nasıl yaparız? Onu göstereceğim ben bu videomda size. İlk adımda kontrol etmemiz gereken şey başlata tıklayıp bilgisayara sağ tıklayıp özellikler demek. Burada neyi kontrol edeceğiz peki? Burada Windows'un etkinleştirilmiş olması önemli. Burada eğer Windows etkinleştirmesine şu kadar gün vesaire var da diyorsa öncelikle Windows 7'yi orijinal yapıp etkinleştirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında format atmadan, programları silmeden, herhangi bir dosyada kaybetmeden Windows 7 bilgisayarımızı o Windows 10 yapacağız formatsız bir şekilde. Daha sonrasında ise uygulamamız gereken adım Windows 10'u indirin sayfasına geçmek. Bunu yapmak içinse bir link var. Ben videonun açıklama kısmına paylaşacağım. Siz bu linke tıkladıktan sonra daha sonrasında da aracı şimdi indirin diyeceksiniz ve Media Creation Tool isimli bir dosya indirecek. Çok büyük bir dosya değildir zaten, 15-20 MB bir şey. Buna tıklayıp açacaksınız ve evet diyeceksiniz. Bu adımın sonrasında eğer laptop kullanıyorsanız, notebook kullanıyorsanız mutlaka şarja takılı olduğundan emin olun. Çünkü tam kurulum esnasında laptopun şarjı tamamen biterse bilgisayarınızda ciddi sorunlar yaratabilir. Bilgisayarınız açılmayabilir. O yüzden laptop kullanıyorsanız mutlaka şarja takılı olduğundan emin olun. Gördüğünüz gibi Windows 10 kurulumu şeklinde bir sayfa açıldı. Buradaki adımlar sürecek. Yaklaşık yarım saat, bir saat, belki daha bile fazla sürecek. Ben bu kısımları atlata atlata size adım adım göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada lisans koşullarını bize sunuyor. Kabul et diyoruz. Burada yapacak başka bir şey yok. Bu adımda bu bilgisayarı şimdi yükselt seçeneğiyle geliyor zaten. Direkt olarak buradan ileri diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arka planda Windows 10'un kurulum dosyalarını indiriyor. Daha sonrasında da kuruluma başlayacak. Bu adımın ne kadar süreceği sizin internet hızınıza göre değişiklik gösterir. Evet, Windows 10 kurulum dosyalarını indirip kurduktan sonra bize uygulanabilir bildirimler ve lisans koşullarını soruyor. Burada kabul et diyoruz.
Ve daha sonrasında saklamak istediklerinizi seçin adımına geleceğiz. Bu da gelsin, bunu da anlatacağım ne olduğunu. Evet, gördüğünüz gibi bizi bir hayli beklettikten sonra yüklemeye hazır ekranını nihayet gördük. Burada Windows 10 Pro yükle diyor. Bu sizin Windows 7 sürümünüz eğer Windows 7 Home ise Windows 10 Home olarak gelecektir. Kişisel dosyaları ve uygulamaları sakla seçeneği de mevcut. Yani bu şu demek, bu bilgisayar Windows 7 iken masa üstünde belgelerimde ne varsa, bilgisayarda hangi programlar yüklüyse Windows 10'a geçtiğinde de bu programlar yüklü olarak kalsın ve dosyalarım silinmesin demek. Siz burada saklanacakları değiştir diyerek gördüğünüz gibi yalnızca dosyaları koru, programları sil, önemli değil diyebilirsiniz. Eğer hiçbir şeyi seçerseniz bilgisayarınız tertemiz olur. Hiçbir dosya veyahut da uygulama bilgisayarınızda kalmaz. Hepsi silinir. Ben burada size de göstermek için kişisel dosyaları ve uygulamaları sakla seçeneğinden ilerleyeceğim. İleri diyoruz. Burada ileri dedikten sonra bilgisayarımızdaki hiçbir dosyayı, hiçbir programı silmeden, ayarlarını değiştirmeden Windows 10'a geçiş yapacağız. Bir istisna hariç, eğer bilgisayarınızda sadece Windows 7'de çalışan ve Windows 10 ile uyumlu olmayan herhangi bir program varsa bununla ilgili size bir bildirim gelecek. Evet, ben programları bilgisayarınızda saklıyorum ama şu program Windows 10'da çalışmaz. O yüzden lütfen bunu silin şeklinde bir bildirim alabilirsiniz. Öyle bir durumda o programı silmeniz gerekiyor. Yükle diyorum ve Windows 10 yüklemesi USB veyahut da DVD kullanmadan sadece internetten indirerek Windows 7 açık bir haldeyken nasıl başlatılır gördünüz. Bu adımlar tamamlandıktan sonra Windows 10 yüklenecek ve tüm dosya ve klasör ayarları aktif bir şekildeyken masa üstünde açılacak. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Bu kurulum esnasında bilgisayarınız birkaç defa yeniden başlatılacak. Bilgisayar veya Windows size herhangi bir şey sorana kadar herhangi bir tuşa basmanıza gerek yok. Özellikle bilgisayar açılışlarında kurulum başlatmak için bir tuşa basın şeklinde bir ileti alabilirsiniz. Burada herhangi bir tuşa basmayın. Bilgisayarın kendiliğinden açılmasını, işlemleri yapıp tekrar yeniden açılmasını bekleyin. Eğer size Windows bir diyalog penceresinde bir şey sorarsa ben zaten bunu videoda şimdi size göstereceğim. Bu adımda bilgisayarımızda güncelleştirmeler üzerinde çalışıyor. Bu kısım biraz sürüyor. Sadece güncelleştirme indirmiyor, aynı zamanda arka planda bunu kuruyor. Diğer dosyalarımızı ve programlarımızı silmeden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç defa restart ve yaklaşık 1,5-2 saat bekletmeden sonra Windows 7'den herhangi bir CD veyahut da DVD kullanmadan formatsız bir şekilde bilgisayarımızı Windows 10'a yükselttik. Bu az önce gördüğünüz ekranda Windows 10'un hoş geldiniz ekranı. Biliyorsunuz bu Windows 10'u ilk kurduğunuzda bir config ekranı var. Şimdi o gelecek. Daha sonrasında ise masa üstüne erişebileceğiz.
Evet, bu ekranda gizlilik ayarlarını seçiyoruz. Burada direkt kabul et deyip devam edeceğim. Daha öncesinde gizlilik ayarları nasıl yapılandırmamız gerektiğini Windows 10 format atma şeklinde bir videom var. Onda bahsetmiştim. Ama burada hepsi yazıyor zaten. Bunlardan bazılarının açık olmasını istemeyebilirsiniz. O yüzden bunları okuyarak açık kalmasını istemediklerinizi kapatarak kabul et diyebilirsiniz. Ardından Windows 10 kurulumu tamamlanmış ve masaüstü gelmiş olacak. Evet, bu videomuzda sizlere herhangi bir CD, USB veyahut da format atma gibi bir işlem yapmadan Windows 7 bilgisayarımızı bir tool aracılığıyla, bir araç aracılığıyla Windows 10'u yükselttik. Umarım videomuzu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Tekno Hall olarak her zaman güncel ve özgün videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Beğendiğiniz ve faydalı bulduğunuz videolar için lütfen beğendim butonuna basmayı unutmayın ve aynı zamanda kanalımıza abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.